M E B'in bursluluk sınavlarında sorduğu ama L G S'de de sorma ihtimali yüksek bir soru kalıbından bahsedelim arkadaşlar. Cebirsel ifadelerde bu şekilde problem tipi sorularla karşılaşabilirsiniz. Hemen soruya bakıyorum. Aykut ve Burcu yıl boyunca sadece bir T L'lik madeni paralardan biriktirmişlerdir. Yıl sonunda bu, bu paralarla Aykut her sırada A tane bir T L olacak şekilde A artı altı B tane sırayı, Burcu ise her sırada B tane bir T L olacak biçimde iki A eksi dört B tane sırayı görseldeki gibi oluşturmuştur denilmiş. Burada bize şunu vermiş. Bunun sebebini söyleyeceğim birazdan. Olduğuna göre Aykut'un toplam parasının Burcu'nun toplam parasından ne kadar fazla olduğunu gösteren cebirsel ifadeyi sormuş bize arkadaşlar. Bakın burada sanki dikdörtgenin alanını buluyormuş gibi düşünebiliriz aslında. Burada A tane burada gördüğünüz gibi sıradan bahsediyor. Yani şurada A tane sıramız var. Burada da A artı altı B tane sıramız var. Yani uzunluk gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bunun parası A çarpı A artı altı B tane olur. Yani A kare artı altı A B şeklinde olur. Bakın bu Aykut'un parası olmuş oldu. Aynı mantıkla Burcu'nun parasına baktığımda B çarpı iki A eksi dört B tane olacak. Bunları çarptığımızda da iki A B eksi dört B kare olacak. İkisinin birbirinden farkı denildiği zaman şimdi burada işte dikkat etmeniz gereken noktaya geldik. Yukarıdaki ifadeyi yazdığım zaman bakın A kare artı altı A B eksi buradaki ifadeyi yazacağım ama işaretlerini tersine çevirerek yazmam gerekiyor. iki A B artı olduğu için eksi iki A B eksi dört B kare eksi olduğu için de artı dört B kare şeklinde yazarsınız. Daha sonra şu ifadeler birbirleriyle düzenlenebiliyor. A kare artı dört A B artı dört B kare geldi. Dolayısıyla arkadaşlar burada baktığımız zaman tam kare bir ifade olduğunu görebiliriz. A artı iki B'nin karesi vardır denilebilir burada. Yani doğru cevabımız burada D seçeneği oldu diyoruz. Buradaki ifade de arkadaşlar A'nın yani buradaki ifadenin iki B'den büyük olduğunu söylemeye çalışmış. Çünkü eğer büyük olmasa buradaki ifade negatif çıkar. Negatif çıkma ihtimali olmayacağı için de uzunluğumuzun dolayısıyla böyle bir ifadeyi de bize ekstradan vermiş diyebiliriz. Bu ve benzeri soru çözümleri için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.